Bu rakamlara ne dersiniz? Hem e, duruma ne dersiniz?
Şimdi Mehmet Bey, başarı da başarısızlık da tesadüf değildir. Yani bunun rakamlarla ölçülür, ortaya çıkar. Ben kendime göre bir yorum yaparım, siz kendinize göre bir yorum yaparsınız ama somut veriler üzerine baktığınız zaman ortadaki tabloyu görürsünüz. Şimdi e, bakıyorsunuz, hani demin Senem Hanım'ın söylediği gibi sadece Mart ayından Kasım ayına kadarki artışı düşündüğünüz zaman yüzde iki yüze varan bir artışın söz, yani bin liralık bir faturanın iki bin yüz T L olduğunu görebiliyoruz. Yani bu yöndeki bu kadarlık bir geniş artışta o zaman şunu sorgulamamız gerekiyor. Vatandaşın alım gücü aynı oranda artış olabildi mi? Yani insanların, memurların maaşı, asgari ücretlinin maaşı aynı oranda artış yapabildi mi ki burada enflasyon karşısında biz vatandaşımızı ezdirmemiş olduk. Biz e, dünya piyasasını takip ediyoruz. Dünyadaki doğalgaz ve e, işte genel itibariyle enerji fiyatlarındaki bir artış olduğunun farkındayız. Yani gerek pandeminin etkisi, gerek Rusya-Ukrayna arasındaki kriz, gerek başka e, meseleler nedeniyle bu yönde bir artışın olduğunun farkındayız. Ama e, ortalama yüzde seksenlik, tabii ki var, yüzde seksenlik bir artış söz konusu.
Ha, siz onu da onu da var diyorsunuz. O da var.
Ukrayna, Rusya.
Dünyada bazı ülkelerdeki enflasyonun ortaya çıkması yüzde üçler, beşler, sekizler şeklinde anılması, hani bir ya da sıfır şeklindeyken e, bu bir e, dünyada ortaya çıkan problem. Ama biz aynı aynı meseleyi çok ağır bir şekilde hissediyorsak ve biz de ağırlıklı olarak emekçi kesim, orta sınıf, yani orta sınıfta demekte zorlanıyoruz artık çünkü öyle bir sınıf da kalmadı neredeyse. Bunu çok ağır bir şekilde yaşıyorsa burada bir yönetim problemi var demektir. Yani biz iki yönlü burada bakıyoruz. Birincisi bir kötü yönetimin ortaya çıkardığı sonuç. İki, iki bin on dörtten itibaren fiili olarak sistemin yarattığı, yani iki bin on yedide bunu yasal hale getirilmiş olabilir ama iki bin on dörtten itibaren e, Cumhurbaşkanı seçildiğinde Sayın Erdoğan'ın fiilen başbakanlığı da her yetkiye de müdahale ettiği, fiilen yavaş yavaş tek adam dönemine doğru evrildiği süreçte baktığımız zaman rakamlara, verilere biz e, bu konuda çalışma yaptık, açıkladık. Şöyle kitapçıkları dağıttık. İşte internet sitemize yükledik. Yani e, ülkenin gelirine bakıyoruz. Türkiye'nin milli gelirinde erime var. E, kişi başına milli gelire bakıyoruz, orada erime var. Enflasyona bakıyoruz, orada artış var.
Kuşkusuz. Hepsi hepsi.
E şimdi bir e, ben hukukçuyum. Dünya, dünyada ve Türkiye'deki ekonomistlerin, yani onların alanı, ekonomistlerin alanı, Açıklamalarına, teorilerine baktığımız zaman bizim Sayın Erdoğan'ın ısrar ettiği ve bizim ısrarla uygulamaya çalıştığımız ülke olarak, yani Maliye Bakanı'nın üstünde durduğu bu sistemin bunu dayanak gösteren, bunu destekleyen, bunu bir bilimsel veri olarak kabul eden hiçbir şey yok. Yani e, sadece Erdoğan'ın istediği modelde bir ekonomik bir model inşa edildi ve onun üstünde gidiliyor. Şimdi bakın ilk başta şöyle bir şey vardı. Yani biraz hafızaları tazelediğimiz zaman ilk başta ortada bir krizin olduğu inkar ediliyordu. Yok kriz mriz yok. İş isteyene iş de var. Aç da yok, destek de veriyoruz falandı. İlk söylemler. Sonra aşama aşama evet ortaya çıkan durumun farkındayız. Bir strateji değişikliği oldu. Efendim ama bunu yaparsa tırnak içinde yine AK Parti yapar gibi bir söylemin içine girdiklerini görüyoruz. Şimdi üçüncü aşamada da sürekli tarih veriliyor. Yani işte biraz daha sabır, üç ay, altı ay, sekiz ay, işte iki bin yirmi üçte büyük şeyler olacak. E, Maliye Bakanı vatandaşların gözünün içine baktı. Kendi gözünün içine baktı, oradaki heyecanı gördü. Yani bu yöndeki açıklamalar elle tutulur, içinde bulunduğumuz ekonomik durumdan nasıl çıkacağımıza yönelik bir şey biz göremiyoruz. E, TÜİK bazı rakamlar açıklıyor enflasyon üzerinde yüzde seksen gibi. Bunu bazı bağımsız kuruluşlar çok daha üzerinde rakamlar açıklıyor. Mesela bu konuda şimdi demin eğitim dediniz. Bizim Adıyaman milletvekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyemiz Avukat Abdurrahman Tutdere, yine polemik olmasın diye söyleyeyim, TÜİK verileri üzerinden ve setlerden bir önceki yıl Ağustos ayıyla bu yılki Ağustos ayındaki verileri karşılaştırarak bir analiz yapmış. Mesela burada e, işte e, sıralı zam listesi sonrasında temel yiyecekler, içecekler, ihtiyaçlar, yani bebek bezini de koymuş buraya yüzde yetmiş, yüzde yüz yetmiş birlik artışı, ne bileyim küp şekerdeki yüzde üç yüz doksan dörtlük artışı da koymuş. Ve toplamda baktığınız zaman e, yani gerçekten vatandaşın acil ihtiyacı olan her konuda ciddi artış olduğunu görüyoruz. Keza mesela mazottaki artışın bugün itibariyle yüzde iki yüz kırk dokuz olduğunu görüyoruz. Yani ben demin dünyadaki krizlerden bahsettim ama şimdi ortada da bir de böyle bir vaka var. Yani biz yüzde seksenler oranında bunu yaşamış olsak, vatandaşın alım gücünü de aynı oranda düzenlemiş olsak belki başka bir tartışma e, şey yapacağız, biz burada işleyeceğiz. Ama bunu yapamıyoruz. Şimdi e, yine bakıyoruz şeye, e, kırtasiye giderlerine. Yani tamamen TÜİK verileri üzerinden baktığımızda bazı ürünlerde yüzde beş yüz yirmi beş fark var. Bazı ürünlerde yüzde iki yüz kırk üç fark var. iki yüz yetmiş iki olan var. yüzde yüz elli bir olan var. Yani bunlar yüzdesel farklar ve toplama aldığınız zaman bu farklar toplamını bir ilkokul öğrencisinin, bir ortaokul öğrencisinin, bir ilk e, anaokulu öğrencisinin harcayacağı rakamlar üzerinden bir ortalama almış Abdurrahman Bey ve yüzde yüz seksen sekizlik bir artış tespit etmiş tamamen TÜİK rakamlarından. Bunu da kamuoyuna açıkladı. Şimdi bu E, bir, bir aile düşünün, asgari ücretle kazanan bir aile. Bunu nasıl sağlayacak? Bu ortada sorun. E, büyüme rakamları açıklandı. Büyüme rakamları yüzde yedi virgül işte üç dört düzeyinde bir rakam açıklandığını gözlüyoruz. Şimdi büyüme rakamlarından kim nasıl pay almış? Bu kısım çok önemli burada. Çünkü dünya ekonomisinin
O var mı arkadaşlar? Çok özür dilerim, böldüm sizi.
dünya ekonomisinin yerinde durmadığını, büyüdüğünü unutmayalım.
Kim ne kadar büyüdü?
Yani e, bir süreklilik içerisinde, yani yüz yıllık bir dünya ekonomisi aldığımız zaman zaten o büyüyor. Burada önemli olan ilke nedir dediğimizde, Türkiye uzunca senelerdir ilk yirminin içerisinde, dünyanın en büyük yirmi ekonomisi içerisinde bulunan bir ülkeydi. Bugün biz yirmi üçler seviyesine geldik. Yani hedef olarak AK Parti seçim beyannamelerinde ilk onu hedef alan, ilk on beşin dışında hiçbir söylemde bulunmayan, bizi uzunca süreler sonrasında ilk yirminin dışına çıkardı. Şimdi biz e, e, buradaki e, bakıyoruz, işte kişi başına düşen e, milli gelir, o oranlar, buradaki emekçi kesimin yüz liralık bir değer üzerinden baktığımızda otuz yedilik oranı yirmi beşler seviyesine düştüğünü görüyoruz. Büyüme oranlarının ağırlıkla finans sektörü ve bankacılık üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani finans sektörü ve bankacılık işte üç yüz büyümüş yüzde, yüzde dört yüz büyümüş. Bunların vatandaşa yansıması nasıl dediğimizde, bunların direkt olarak vatandaş ve bir sosyal devlet, yani bizim anayasamızda yazdığı üzere Türkiye Cumhuriyeti bir sosyal devlet ise ağırlıklı olarak orta sınıfın yoğun olduğu, büyük kesimi kapsadığı, yoksulluğun az olduğu ve bu kesimin de asgari geçim standartlarının üstünde bulunmasını hedeflememiz lazım. Buralara baktığımızda biz buralarda geriye gidiyoruz. Dolayısıyla e, bütün bu rakamlar şunu gösteriyor açıkçası bize. E, yani burada biz partiler kişisel dünya görüşüne göre, işte meselelere bak, çözüm önerilerine göre konuşmalarda bulunabilir, sözlerde bulunabilir. Ama önemli olan nokta şu. Türkiye'deki işsiz sayımız bizim ne? Türkiye'deki asgari ücretle çalışan sayımız ne? Asgari ücretlinin üçte birine kadar maaş alan bir kesim de var çalışan aynı zamanda. Yani herkes asgari ücreti de bulamıyor. Bunlar ve bunların toplamının yaptığı bir çoğunluğun sayısına göre bunu bir hesap etmemiz lazım. Burası problemli. Şimdi biz iktidarın bu konudaki çözüm önerileri ne dediğimizde, yani ne diye baktığımızda aynı şeyleri deneyerek farklı sonuçlar elde edeceklerini düşünüyorlar. Ve ben gerek iktidar sözcülerinin, Maliye Bakanı'nın, Sayın Erdoğan'ın, diğer yetkililerin, sözcülerin açıklamana baktığımızda ekonomiye ilişkin kesinlikle biz öz eleştiri yok. Yani biz bir şunu yanlış yaptık da sonuç böyle oldu, yeni atılımlar yapacağız gibi bir şey yok.
Peki ileriye dönük yapılmasına yönelik, yani şunları şunları yapacağız ve bunun sonucunda bakın ekonomi düzelecek dediğinizi duyuyor musunuz? Yani bu stüdyoda duyanlar var mı? Bu da yok. Ağırlıklı olarak ne var dediğimizde ya kriz var ama bunu çözersek biz çözeriz. Bugüne kadar yaptıklarımız var. Stratejinin biraz ben bunun üstüne kurulduğunu görüyorum. İşte e, genel güvenlik kaynaklı söylemlerde bulunulduğunu görüyoruz. İşte içeride dışarıda Türkiye'nin problemleri var. Bundan ötürü e, gerçekleşen olaylar var diye. Halbuki resmin büyüğüne baktığımızda, resim büyüğüne baktığımızda çok daha büyük problemler var. Yani Peki. Bir yönetsel problemlerimiz var, kurumsal problemlerimiz var, şahıslardan kaynaklı problemlerimiz var, hukuk devletinin tam olarak işlememesinden kaynaklı problemler var.